Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz eşkenar dörtgenler. Bütün kenarları birbirine eşit olan dörtgenlere biz eşkenar dörtgen diyoruz. Paralel kenarın özel bir hali olarak da düşünülebilir. Paralel kenarda söylediğimiz bütün özellikler eşkenar üçgen için fazlasıyla doğrudur. Peki eşkenar dörtgen sorularında e, niçin paralel kenar değil de eşkenar dörtgen demiş olabilir? Bunun e, birkaç e, sebebi var. Birincisi, paralel kenarda e, olmadığı gibi bütün kenarlar birbirine eşittir eşkenar dörtgende. Bununla beraber kenarları eşit olduğu için eşkenar dörtgenimizin bir köşegenini çizdiğimiz takdirde bu açıya alfa dersek, dikkat edin A B C bir ikizkenar üçgendir. İç ters açılardan A açısı buradaki C'nin diğer açısına eşittir. Yukarıdaki ikizkenar üçgene bakacak olursak burası da alfa derece olması gerekir. Bu durumda gördüğünüz üzere A C köşegenimiz eşkenar dörtgenimizin A köşesinin açıortayıdır. Yani eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır arkadaşlar. Aynı şekilde diğer köşegenini çizerseniz bunlara beta, beta diyecek olursak bu da bir açıortaydır. iki alfa ile iki beta'nın toplamı yüz seksen derece olduğuna göre köşegenleri de dik kesişmiştir. Bir eşkenar dörtgen sorusunda paralel kenar değil eşkenar dörtgen dediyse mutlaka bu üç özellikten biri ya da birkaçını kullanmanız gerekecektir. Paralel kenarda olduğu gibi eşkenar dörtgende de köşegenler birbirlerini ortalarlar. Alanı paralel kenarda olduğu gibi taban çarpı yüksekliktir. Fakat eşkenar dörtgende e, bütün kenarları eşit olduğu için paralel kenarda olduğu gibi iki tane yüksekliği yoktur. Tek tip bir yüksekliği vardır. Yani yukarı ve aşağı e, noktalar arasında doğru kenarlar arasındaki uzaklıkla sol sağ kenarlar arasındaki uzaklık eşittir arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak A B C'de bir eşkenar dörtgenimiz var. A D kenarı ve B C kenarı birbirine paralel. O halde sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşitti. Hatırlayacağız doğruda açılardan. İşte burası A açısı, buraya B açısı dersek burası A artı B açısıydı. O halde elli ile onun toplamının buranın altmış derece olması gerekir. O halde bu bir ikizkenar üçgen, bir açısı altmış derece olduğuna göre bunun eşkenar üçgen olması gerekir. O halde bütün kenarlar birbirine eşittir eşkenar dörtgende. Bunları yazdığımız takdirde burada A F D bir ikizkenar üçgen, tepe açısı elli, geriye yüz otuz derece kaldı. altmış beş altmış beş bunları taban açılarına paylaştırırsak altmış beş altmış, o halde alfanın elli beş derece olması gerekir arkadaşlar.
Bir diğer örneğimiz A B C D bir eşkenar dörtgenimiz, alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Hatırlayacağız, A B C D eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydı. O halde bu eşit açılara x, x dersek buranın iki x olması gerekir. Aynı şekilde burası da açıortay olması gerektiğinden iki x, iki x olması lazım. E, A, C üçgeninin iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğuna göre yüz elli artı üç x eşittir yüz seksen. Buradan x on derece bulunur. X on olduğuna göre iki x yirmi derece, yirmi derece. A B C üçgeninde yirmi, yirmi, kırk, geriye yüz kırk derece kaldı yüz seksene tamamlayabilmesi için alfa yüz kırk derece olarak bulunur. A B C'de bir eşkenar dörtgenimiz, C F kenarı A F kenarının yarısı kadarmış. Bunu şeklimizin üzerine yazalım. Buraya A dersek burası iki A'dır. Paralel kenarda A D ve B C kenarları birbirine paralel olduğuna göre burada bir benzerliğimiz var. Kelebek benzerliği tabir ettiğimiz benzerlik. O halde burası K ise buranın iki K olması gerekir. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar eşitti. A D iki K ise D C de iki K olması gerekir. Burada D E C dik üçgenine dikkat edelim. Hipotenüs bir dik kenarın iki katıymış. O halde bu otuz altmış doksan üçgeni olması gerekir. O halde alfamız otuz derece olarak bulunur. A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. D C kenarı ve D E kenarları eşit. O halde diğer kenarları da birbirine eşittir. Bunun eşitliklerini yazalım. Bu kenarlar birbirlerine paralel olduğuna göre bu açı doksan derece ise dikkat edelim. Burada A D F açısı da doksan derecedir arkadaşlar. Bunu yazalım. doksan derece olması gerekir. O halde burası yirmi derecedir. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre taban açıları seksen seksen olması lazım. Eşit. Bir köşesindeki açı seksen derece ise paralel kenarda olduğu gibi eşkenar dörtgende de komşu açıların toplamı yüz seksen derecedir. seksen olduğuna göre alfa yüz derece olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz A B C D eşkenar dörtgenimiz verilmiş. A C köşegeni sorulmuş. A köşesinden B A C açısının açıortayı çizilmiş. Bir kenarı sekiz santim olduğuna göre eşkenar dörtgende bütün kenarları sekiz santimdir. Hatırlayın üçgende açıortay kuralından açıortayın sağ tarafının oranı sol tarafının oranına eşitti. sekiz bölü üç eşittir x bölü beşten x eşittir kırk bölü üç bulunur arkadaşlar.
Bir diğer örneğimiz A B C D eşkenar dörtgenimiz verilmiş. B D bir köşegen, çevresi kaç santimdir diye soruluyor. Hatırlayacaksınız eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişiyordu. A C köşegenini çizecek olursak burada köşegenlerin birbirlerine dik olması gerekir. Eşkenar dörtgen paralel kenarda olduğu gibi köşegenler birbirlerini ortalar. B D köşegenin boyu on olduğuna göre beş beş bölmesi gerekir. O halde burası üç. Eğer şuradaki Pisagor'u uygulayacak olursak buraya x diyelim. X kare artı üçün karesi eşittir kök otuz üçün karesi. O halde x kare eşittir otuz üç eksi dokuz, x kare eşittir yirmi dört olarak bulunur. Aynı şekilde şurada bir Pisagor teoremi uygularsak B C kenarını bulmaya, yani eşkenar dörtgenimizin bir kenarını bulalım. Buradan a kare eşittir x kare artı yirmi beş. Hatırlayacağız, x karenin yirmi dört olduğunu biliyoruz. Buraya yirmi dört yazalım. A kare eşittir yirmi dört artı yirmi beş. O halde a kare kırk dokuz, a yedi santim olarak bulunur. Bizden A B C D eşkenar dörtgeninin çevresi isteniyor. Bir kenar yedi olduğuna göre çevresi dört çarpı yedi yirmi sekiz santim olarak bulunur. Bir diğer örneğimiz A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Bir köşeden bir dik çizilmiş, yüksekliği var. A C kenarı yani köşegeni kaç santimdir diye sorulmuş. bire iki olduğuna göre kenarlarının üçer santim olması gerekir. Bu açı doksan derece ise paralellikten bu açının da doksan derece olması lazım. C köşesindeki açıya alfa, buraya da beta dersek alfa ve beta toplamları doksan derece olan iki tane açı. Buradan D C kenarını uzatıp A'dan da buraya bir dik çizdiğimizi düşünürsek arkadaşlar, beta doksan, o halde burası alfadır. Alfa doksan buranın da beta olması gerekir. Dikkat ederseniz buradaki dik üçgenle burada yeni oluşturduğumuz dik üçgen birbirlerine benzerdir. Hipotenüsleri eşit olduğuna göre benzerlik oranları bir, yani bu üçgenler birbirlerine eşittir arkadaşlar. Beta'nın karşısı burada bir olduğuna göre buradaki beta'nın karşısını bir. Hipotenüs üç, üç. Pisagor teoremini uygularsak arkadaşlar, dokuzdan bir çıkartırsak sekiz, iki kök iki. O halde A C kenarını burada Pisagor teoreminden yazabiliriz. A C'ye x dersek x kare eşittir iki kök ikinin karesi sekiz, dördün karesi on altı, x kare eşittir sekiz, on altı daha yirmi dört, x iki kök altı santim olarak bulunur arkadaşlar.
Bir diğer örneğimiz A B C D eşkenar dörtgenimiz verilmiş. D B kenarı ile C E kenarının yirmişer santim olduğu söylenmiş. Burada D B bir köşegen. Köşegenler birbirlerini ortalar. Aynı zamanda aralarındaki açı doksan derece olduğuna göre bunların onar santim olması gerekir. Buradaki dik üçgene bakacak olursak bir kenarı on altı, hipotenüsü yirmi. O halde on iki, on altı, yirmi üçgeni olması lazım. Köşegenler birbirlerini ortaladığına göre A C yirmi dört santim olarak bulunur arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz A B C D eşkenar dörtgenimiz verilmiş. doksan derece. O halde burası da doksandır. Buradan şöyle bir sonuca varabiliriz. Bu eşkenar dörtgenimizin yüksekliği altı santimdir. üç, dört, beş üçgeni. Eşkenar dörtgenimizin yüksekliği altı santim olduğuna göre B'den çizeceğiniz yüksekliğin de altı santim olması gerekir. O halde bizden alanı istenilen B D F üçgeninin alanı beş çarpı altı bölü iki on beş santimetre kare olarak bulunur. Örneğimize bakalım. A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. A C köşegenin orta noktasından A B kenarına bir dik çizilmiş. Köşegenler birbirlerini ortaladığına göre diğer köşegeni de çizecek olursak bunun da kesinlikle F'den geçmesi gerekir. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini dik keserlerdi. O halde buraya da doksan yazarsak F A B üçgenine bir Öklit teoremini uygulayabileceğimiz şekil karşımıza geldi. O halde buraya H dersek H kare eşittir altı çarpı dörtten H eşittir iki kök altı bulunur. H iki kök altı olduğuna göre arkadaşlar yukarıya doğru tamamlayacak olursak burası da H olduğuna göre bizim yüksekliğimiz A B C D eşkenar dörtgeninin yüksekliği iki tane H yani dört kök altıdır. E, tabanımız da on olduğuna göre on ile çarparsak alanı buluruz. kırk kök altı santimetre karedir. Bir diğer örneğimiz A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Eşit açılar var. beş, on bir kenar uzunlukları. A B C D eşkenar dörtgenimizin alanı sorulmuş. Hatırlayacağız, eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydı. O halde bu açılar birbirine eşit. Açıları eşit yazdıktan sonra gördük ki bu E köşesindeki açıyla da eşit olduğuna göre C A E bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgenlerde tepeden tabana çizdiğiniz dik tabanı iki eşit parçaya böler. A E kenarımız on altı olduğuna göre buranın sekiz santim, buraya da üç santim kalır. Eşkenar dörtgende bütün kenarlar birbirine eşitti. B C de beştir. Dik üçgenden B H C dik üçgeninden C H'ın dört santim olması gerekir.
Eşkenar dörtgenimizin alanı tabanı beş, yüksekliği dört. beş çarpı dört eşittir yirmi santimetre kare olarak bulunur. A B C'de bir eşkenar dörtgen, B'de bir köşegen, F bu köşegenin orta noktası, F E'de beş santim olarak verilmiş. Eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydı, birbirlerini paralel kenarda olduğu gibi ortalıyordu ve aralarındaki açı doksan dereceydi. Bunları yazacak olursak bunlar birbirine eşit olması gerekir. F E de beş santimdi. C köşesindeki açı doksan olduğuna göre E'deki açı da doksan derecedir. Buraya dikkat edelim. C, E, A dik üçgeninde hipotenüse ait kenarortay böldüğü parçalara eşit olması gerekir. O halde bunların da beş, beş olması gerekir. Köşegenler birbirlerini dik ortalar. O halde köşegenler arasındaki açı da doksan derecedir. Dikkat edelim, burası altı. Yüksekliğimiz altı. F'den aşağıya bir dik çizersek benzerliğe göre buranın üç olması gerekir. Sanki orta taban gibi. Buraya H dersek burası da üç, dört, beş üçgeninden H, e, dört santim olarak bulunur. Bizden A B C'de eşkenar dörtgeninin alanı isteniyor. Eşkenar dörtgenimizin dikkat edin yüksekliği belli. Bir kenarını bulursak soruyu çözmüş oluruz. Bir kenarına x dersek burada doksan, doksan bir öklit var. beşin karesi dört çarpı x. O halde yirmi beş eşittir dört çarpı x'ten x eşittir yirmi beş bölü dörttür. O halde alanımızı yazacak olursak alanımız yirmi beş bölü dört çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de altı idi. Cevap yetmiş beş bölü iki santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz A B C'de bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Dikkat edin, bir kenarımız on üç. O halde burası on üç, on üç ve on üç olması gerekir. Soruda A D ile D E'nin birbirine eşit olduğu söylenmiş. Burada A D bir kenar olduğuna göre D E'nin de on üç santim olması gerekir. D C E bir ikizkenar üçgen olduğuna göre ikizkenar üçgenin tepeden tabana çizdiğiniz dik tabanı iki eşit parçaya böler ve aynı zamanda açıortaydı, hatırlayalım. beş, on üç, o halde buranın da on iki santim olması gerekir. Taban açılarına alfa, alfa diyecek olursak paralellikten buranın da alfa olması gerekir. doksan, hatırlayalım.
Buralara beta beta dersek alfa ve beta toplamları doksan olan iki açı olsun. Alfa doksan, şuranın da beta olması gerekir. Burada alfa beta doksan bir dik üçgenimiz var. Burada da bir alfa beta doksan bir dik üçgenimiz var. Hipotenüsleri her ikisinin de on üç olduğuna göre bunlar eş iki tane dik üçgendir. Burada alfanın karşısı on iki olduğuna göre buradaki üçgende de alfanın karşısı x on iki santim olması gerekir. Bir diğer örneğimiz A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. Taralı bölgenin alanı isteniyor. Eşkenar dörtgenimizin alanı da elli altı santimetre kareymiş. Hatırlayalım. sekiz bütün kenarlarının sekiz santim olması gerekir eşkenar dörtgende. Çizecek olursak burada D F E, A B F üçgenleri birbirlerine benzer üçgenler, üçgenlerdir. Bunlar niçin böyleydi hatırlayalım. Bu açılar birbirine eşit. F açısı da tersten, ters açılardan eşit olduğuna göre benzer üçgenlerdir. Benzerlik oranı altı bölü sekiz yani üçe dörttür arkadaşlar. Alanı elli altı santimetre kare olduğuna göre B D köşegeni elli altıyı ikiye bölersek yirmi sekiz santimetre kare olarak ikiye bölecektir arkadaşlar. Buraya yirmi sekiz santimetre kare diyebiliriz. A B D üçgenini de üçe dört olarak yirmi sekizi bölecek olursak yediye bölersek dört, üç kere dört on iki santimetre kare buraya, üç dört kere üç, dört kere dört on altı santimetre kare de buraya kalır. O halde on iki santimetre kare cevabımızdır. A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. E K uzunluğu kaç santimdir diye soruluyor. B D bir köşegen olduğuna göre diğer köşegeni de çizersek köşegenler birbirlerini dik ve birbirlerini ortalıyorlardı arkadaşlar. Dikkat edecek olursak buraya C, K, A. K ile A'yı birleştirirsek çizdiğimiz dik tabanı iki eşit parçaya böldüğüne göre bu A K C üçgeni bir ikizkenar üçgendir. O halde K C on santimse A K'nın da on santim olması gerekir. Burada A E K dik üçgeninde hipotenüs on, bir dik kenar altı ise üçüncü dik kenarın sekiz santim olması gerekir. Bir diğer örneğimiz A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. E F kenarımız altı. Burayı altı yazalım. D K kenarımız da beşti. Hatırlayacağız, eşkenar dörtgenin yükseklikleri tek tiptir arkadaşlar. Yani E F eşkenar dörtgenimizin yüksekliği. O halde yukarı aşağı kenarlar arasındaki yükseklik buranın da E F'ye eşit, yani altı santim olması gerekir. O halde taralı bölgenin alanı tabanı beş, yüksekliği altı olduğuna göre altı çarpı beş bölü ikiden otuz on beş santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar.